TYT Türkçe kampının 8. gününün ikinci videosuyla, yani sevgili arkadaşım fiilimsilerle karşındayım. Bugün fiilimsilerin içinden geçeceğiz. Çünkü fiilimsiler bize muhakkak artı bir net yaptırıyor her sınavda sevgili arkadaşım. Hadi o zaman fiilimsilere başlayalım. Şimdi fiilimsi dediğimiz olay ne biliyor musun arkadaşım? Fiilimsi aslında fiil, aslında bu fiil. Fiil ama bazı ekler gelerek artık fiil özelliğini kaybediyor ve bunlar ne oluyor biliyor musun? İsimleşiyor, sıfatlaşıyor ve zarflaşıyor arkadaşım. Ben bunu öncelikle kafamda oturtmalıyım, tamam mı? Bu kadar basit. Demek ki fiilimsi soruluyorsa isim fiil mi, sıfat fiil mi, zarf fiil mi diye buna bakmalıyım ben. Ana hüviyeti olan fiillerden ayrıldığı için bunun isim olması, sıfat olması, zarf olması gerekmekte. Ve bunun ismin yerini, sıfatın yerini, zarfın yerini tutmalı. Bu görevlerinde bulunmalı. Ve fiilimsiler sözcüğü muhakkak türemiş yapar. Dolayısıyla nedir arkadaşım? Yapım ekidir. Bak şuna yıldız at, tamam mı? Bu çok önemli bir bilgi. Sözcüğün türünü değiştirir hocam. Bak tür değişir. Çünkü fiilken ne olmuştur? İsim, sıfat, zarf olmuştur. Fiilden isim soylu sözcük türetir. Yani artık fiil değildir. Ve cümleleri birleşik yapar. Hocam bak şu cümlenin türlerinde, şu da sözcükte yapının artı notları, şu ikisine yıldız koydum arkadaşım. Sen de bu şekilde karala mutlaka. Bunlar çok önemli şeyler çünkü. Peki o zaman hadi bakalım başlayalım. Şimdi isim fiil. Ben isim fiil dediğimde neler bilmeliyim? Bunları göreceğim. Bak şurada aslında fiil artı ek demişim. İsim fiil olmuş, sıfat fiil olmuş, zarf fiil olmuş. Böyle güzel de bir çizelge oluşturmuşuz. İsim fiil sevgili arkadaşım. Da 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 dan geldik şimdi konulara. Fiile yapım eki getirilerek isim görevinde kullanılan kelimelerdir. Yani bir tane fiile ben bir ek getireceğim. Bu ek neden yapım eki? Cümlenin, kelimenin türünü ve neyini değiştiriyor? Aynı zamanda aslında anlamını da kısmen değiştiriyor. Bu nedenle ben özellikle türünü değiştirdiği için buna yapım eki diyorum. Fiillere getirilen hangi ekler? Ma, ış, mak ekleri. Mayışmak deriz biz buna. Daha çok kodlama adına ilkokuldan beri bilirsin zaten. Bunu bilmen lazım. İnsanlar sevmeyi bilmiyor. Şimdi hocam bak, sevmek kök fiil kökü mü? Evet, bu fiil kökü. Normalde şu m, ma, bak sevmek olur ya, sevmemek. O zaman bu olumsuzluk değil değil mi? Bak bu farklı bir şey demek ki. Sevmeyi. O zaman bu sevme bir isim yerine kullanılmış. Yani isimleşmiş şu sevme. Demek ki ben bu sevmeyi isim olarak geldiğine göre ve mayışmaktaki mma'yı aldığına göre ben bunu hemen isim fiil diyeceğim. Bu kadar basit. Evden çıkmadan önce çocuğuna sarılmayı çok severdi. Normalde bak bu sarılmak fiil kökü ama ben buna ma m eki getirmişim. Artı ma m koymuşum. Sarılma olmuş. Bir durumu, bir Şeyin adı olmuş, ismi olmuş. O zaman demek ki artık bu nedir? İsim fiildir sevgili arkadaşım. Çok kolay, hiç zorlanmayacaksın. Hayatındaki en büyük hedefi iyi bir üniversite kazanmaktı. Dikkat et. Kazanmak fiil kökü. Bak şunu şimdi sildim, bak şunu sildim. Kazanmak getir. Makmak getiriyoruz ya fiillere. Kazanmak fiil kökü. Hocam kazanmak mak olur mu? Olmaz. Hocam o zaman burada da. Bu başka bir ek. Demek ki bu normal fiile getirilen mastar eki değil. O zaman ne eki hocam bu? Aha burada işte bak sevgili kardeşim. O zaman bu isim fiil eki. Çözdük mü olayı? Harikasın. O zaman bu ne? Hadi bakalım yeri gelmiş. Kazanmaktı, kazanmak idi. Çünkü artık bu isim, sen buna geçmiş zaman dersen ne olur? Kavga ederiz. Çünkü neden? Kazanmak idi. Bu artık isim, bu ek fiil değil mi hocam? Aferin sana. Harikasın. Şimdi onun bakışı dünyalara bedeldi. Bakış, bakmak fiilken bakış. Bakış, bak şu bakış isim fiil. Artık bakış bakmanın adı. Bakış. Fiil değil artık bu. Iş iş gelmiş. Hocam dikkat demişiz. Hadi niçin dikkat demişiz bakalım. Şimdi bu konuyu çok önemsemelisin. Lütfen benimle tek tek git, tamam mı? Çocuk kurabiyeleri yemek istedi. Şimdi sevgili kardeşim buradaki yemeğe bak şimdi. Normalde şu y var ya y. Şu yemek ne? Yemek ne? Yani yememek mi? Yemekmek mi? Yoksa yemek fiil mi? Yani yemek ad mı? Yemek fiil mi? Yemek fiil mi? Aşağıdakiyle daha iyi anlayacaksın. Arkadaşlarıyla yemek yedi. Bak şu yemek buradaki y'den mekmak eki gelmiş ve ne olmuş? Bizim ismimiz olmuş. Değil mi? Yemek isim olmuş bu. İsim fiil eki. Şu yemeğe bak. Çocuklar kurabiyeleri yemek istedi. Bildiğin yemek faaliyeti var ya. Yemek yapmak, etmek, gitmek, yemek. O zaman bu fiil. Burada bir fiilimsi yok. Bu fiilin kendisi. Ama aşağıdaki isim fiil eki. Çözdük değil mi olayı? Harikasın. Bir yaz akşamlarında dondurmaya uzanır elim. Dondurma. Şimdi dondurmak ama dondurma. Bu ma m eki isim fiil işte. Fark ettin mi? Ama dikkat et. Sabaha karşı soğuk marulları dondurmaya başlamış. Bak şuradaki dondurma. Dondurmak yani değil mi? Dondurma. Sen şimdi bak yukarıdakine dedin ki hocam bu ma isim fiil dedin. Aşağıya isim fiil dedin. E güzelim ne oldu? Hop hocam gözler açıldı böyle. Aha da ranza. Hop demek ki burada sıkıntı var. Ben sana ne dedim? Bunun ismi dondurma. Dondurma. Kendi isim bu isim. Atlama hemen. Buradaki isim fiil. Dondurma lan bildiğin dondurma. Ama alttakine bak. Dondurmaya başladı. Dondurmak fiili mame eki almış. Ama bu dondurma isim isim. No, bildiğin yaladığın şey var ya ne o. Aferin sana. Şimdi tarlayı ekmek için sürdü. Buradaki ekmek fiil. Doğru mu? Fiil. Harikasın. Peki ekmek için büfeye gitti dediğim zaman ne oluyor?
Bu ekmek bildiğimiz madde değil mi? Madde. Ekmek. Yemek yediğimiz, yani yemeğin yanında yediğimiz, böyle bölüp yediğimiz, menemene bandığımız değil mi? O zaman demek ki bu isim. Buna herhangi bir şey demeyeceğim. Ama buna isim fiil diyeceğim sevgili arkadaşım. Olayı anladın mı? Bence anlaşıldığına inanıyorum. Peki yan tarafa geçelim o zaman arkadaşım. Şimdi ne var bizim sıramızda? Sıfat fiil var. Hocam sıfat fiili böyle bir görelim bakalım. Aynı şekilde fiillere getirilen anası mezar dikecekmiş. Şu bir kalıp. Anası mezar dikecekmiş var ya hani. Sen bunu bil tamam mı arkadaşım? Bak şunu işaretledim şöyle. Burada da ben aynı şekilde bu ekleri getiriyorum ve fiili sıfat görevinde kullanmaya teşvik ediyorum. Hadi hocam bakalım o zaman nasıl oluyormuş. Koşan çocuklar. Normalde hangi çocuk, bak hangi çocuk? Normalde şu fiil babalar gibi kendi başına fiil bu. Ha, böyle kimseye karışmaz. Akarı yok kokarı yok fiil. Koşmak fiili. Ama bu ne olmuş? Şu an ekini almış ve artık hangi çocuk? Koşan çocuk. Artık şu çocuğun sıfatı haline gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Dur lan ne oldu? Ha. Sıfatı haline gelmiş. O zaman demek ki hocam benim fiilim sıfat olduysa burada bir cinslik vardır. Burada bir yapım eki vardır. Bu türemiştir. Bunun türü değişmiştir. O zaman demek ki benim için sıfat fiile olan bütün kurallar yerine gelmiş. Anladık değil mi olayı? Bak tek tek anlatıyorum ki anla diye. Çünkü bunu sorularla, soru çözümlerine, denemelerle zaten içinden geçeceğiz. Konuşan kadınlar aynı şekilde bak hangi kadınlar konuşan. Fiil varken an eki gelmiş. Hop bu bunun sıfat olmuş. Yıkılası dağlar, ası esi. Hangi dağlar? Yıkılası dağlar. Bu olayı anladın değil mi? Kesinlikle anlamışsındır. Çünkü zaten bu olayı anlayamayacak bir şey yok canım. Haydi bakalım. Sana yaklaşımlar oluşturdum. Bu yaklaşımları görmende fayda var. Ne bunlar hocam? Şimdi sıfat fiil ile çekimli eylemler bazen karıştırılabiliyor. Neden hocam? Bitmez yollarda gidiyorum. Normalde bu bitmek fiili mezmaz eki almış, sıfat fiil eki almış, sıfat fiil eki almış ve bunun sıfatı olmuş. Nasıl yol? Bitmez yol. Ben buna sıfat fiil diyorum. Benim dertlerim bitmez derken bu bitmek fiil, bunun şu mezne biter. Yani geniş zamanın olumsuzu değil mi arkadaşım? Geniş zaman olumsuzu olduğuna göre hocam ben demek ki yukarıdakiyle şu bitmezdeki şu bitmezi buna sıfat fiil derken buna ne diyeceğim? Bu geniş zamanın olumsuzu değil mi? Harikasın. Bu ikisini lütfen ayırt et. Bu çekimli fiil yani. Çalar saati kurmuştum ama duymamışım. Çalmaktan çalar. Hangi saat? Çalar saat. Bu bir sıfat fiil. Ama benim saatim her sabah 5'te çalar. Bu geniş zaman eki değil mi arkadaşım? Yani çekimli fiil.
Mahallemizde tanıdık kimse kalmadı. Tanıdık kimse. Hangi kimse tanıdık? Dık tık gelmiş. Sıfat fiil olmuş. Son hareketinden sonra seni çok iyi tanıdık. Tanıdık. Biz tanıdık. Seni tanıdık. Gördün mü? Burada da ne yapmış? Tanıdık. Biz. Şu d geçmiş zaman. K de biz şahıs. O zaman demek hocam yukarıdaki sıfat fiilken buradaki çekimli fiil. Hop badanak bu işi çözdük. Şimdi gel bakalım aşağıya doğru. Hocam sıfat fiil eklerini alan bazı kelimeler kalıcı isim olurlar demiş. Dedem ne zaman geçmişi anlatmaya başlasa gözleri dolardı. Aslında şuradaki geçmiş var ya veya efendime söyleyeyim başka şöyle. Bunu bir bakalım bak. Geçmiş. Anası mezar dikecekmişteki miş var ya şu. Geçmiş ama buradaki geçmekten geçmiş olmuş ama bu artık sıfat değil. Çünkü neyin sıfatı bu? Anlatmanın sıfatı mı? Hayır. Bu artık babalar gibi isim olmuş. O yüzden hocam her zaman papaz pilav yemez. Sıfat fiil eki almış. Sana der ki aşağıdaki cümlenin hangisinde işte altı çizili sözcükte yer alan ek farklı bir görevde kullanılmıştır. 4 tane miş koyar. Hepsi sıfat fiildir. Bir tane miş koyar. Bu isimdir. Hop hocam diyeceksin ki Kutlu Hoca bana bunu anlattı diyeceksin ya. Adam diyeceksin. Hadi bakalım adam devam edelim. Dikkat. Bazı durumlarda ulan var ya bitmiyor bu bazı durumlar. Bazı durumlarda sıfat fiili nitelediği isim düşebilir. Hayda. Bu durumda karşımıza adlaşmış sıfat fiil çıkmaktadır. Hocam adlaşmış sıfat fiil başımızın belası. Değil artık. Sorularda adlaşmış sıfat fiil ya da adlaşmış ortaç dendiği vakit nitelediği isim düştüyse sıfat fiile bakmamız gerekiyor. Hocam ne anlattın bana? Buyurun bakalım buradan yakalım. Bu şehirden giden insanlar hep üzülür. Dikkat dikkat bak. Bu şehirden giden insanlar. Giden insanlar. Hangi insanlar? Giden insanlar. Burada sıfat fiil var mı? Var. Bu bunun sıfatı. Gidenlerin yeri dolmazmış. Hocam şimdi şurada giden insanlar diyoruz ya. Giden insanlar, gidenler. Ne oldu hocam burada? Adlaşmış sıfat fiil değil mi? Sıfat fiil gidenler, şuradaki giden ama giden insanlar dememiş, gidenler demiş. O zaman demek ki isim düştüğüne göre sıfat fiile bakmamız gerekiyor. Burada da işte aynı şekilde görmüş olduk bu örneği. Tamam mı güzel kardeşim? Olay bu kadar basit. Bunu anlamanı özellikle istemiştim. Şimdi gelelim şuraya. Sevgili arkadaşım, sıfat fiil ekini alan kelimeler cümle içerisinde genelde niteleme sıfatı olurlar. Ha hocam ben şunu bileceğim. Kardeşim senin de ne bitmez tükenmez borçların varmış. Nasıl borç? Tükenmez borç, bitmez borç. Demek ki bu nasıl borcun sorusu nedir zaten? Niteleme sıfatıdır. Bu kadar kolay bebeğim. Geldik şimdi nereye geldik biliyor musun? Zarf fiile geldik. Hocam zarf fiili de gördükten sonra senden kralı yok biliyor musun? Bak buraya. Bunun adına ulaç, bağ fiili derler. Derler hocam. ÖSYM der yani. Belli olmaz. Bunların ne yapacağı belli olmaz. Sen bil.
Fiile çeşitli ekler getirilerek türetilen isimler. Aynı şekilde hocam bildiğin klasik tanımlar. Ama çoğu zaman cümlelerde zaman, karşılaştırma, durum, sebep gibi anlamlar kurar. Bu nedenle de ona durum zarfı ve zaman zarfı olarak görev aldığını görebiliriz cümlelerde. Şimdi çocuk ağlayarak geldi. Hocam bunun ekleri ne? Buraya niye yazmamışsın? Çünkü her birini ayrı ayrı aldım ki gör diye. Böyle sallayacak kadar kolay bir konu değil. Zarf fiillere dikkat et baboli. Çocuk ağlayarak geldi. Hocam benim için zarf olmasının sebebi ne? Hani sıfatta isim arıyorduk ya. Yani bu sıfat fiil isimden önce geliyordu. İsmi niteliyordu. Burada da zarf fiilse eğer bir tane bizim fiilimiz olmalı. Fiilden önce gelmeli ki ve eki olmalı. Demek ki ben çok kolay bulabilirim. Ben aha da buldum burada. Bu benim fiilim. Öncesinde bir tane sözcük var. Nasıl geldiydi cevaplıyor mu? Ağlayarak. Hocam o zaman şuradaki arak, erek neymiş? Zarf fiilmiş hocam. Salondan koşup çıktı. Çıktı fiil. Nasıl çıktı? Koşup. Hocam ben zarfımı buldum. O zaman bu zarfsa ama bunun kökü fiil. Bu nasıl zarf oldu? Bak bak gördün mü? Şurada bir tane ıp ip ıp ıp aldı. Hop da sana zarf fiil oldu. Hocam bitti bu kadar. Bak bu kadar lan bu kadar. Bitti bitti. Hiç merak etme güzelim benim. Bak ıp ip ıp ıp. Şimdi burada aslında Kenyalı Asiye ince ip arakladıkça. Tamam mı? Kenyalı Asiye ince ip arakladıkça. Arakladıkça. Arak erek dıkça dikçe bitiyor. Ama burada madan meden ıp ip bir sürü var. İnce ince. Şimdi ıp ip ıp ıp'e bakalım. Koca çınar yıkılıp gitti. Şu yıkılıptaki nasıl ne oldu? Yıkılıp gitti. Bak yıkılmak, yıkmak, yıkılmak fiilken yıkılıp oldu. Bu artık isim soylu oldu ve zarf oldu. Neden? Çünkü fiili artık niteliyor. O zaman ben buna tamamen zarf fiil diyeceğim. Sorunları çözüp testi bitirdi. Çözüp testi bitirdi. Nerede ıp ıp görürsen buna zarf fiildi hocam. Başka bir şey demene gerek yok. Tamam mı güzel kardeşim? Aynı şekilde sıradakine bakalım. Arak erek. Ay bu arak erek. Bak buraya. Gülerek geldi yanıma. İnşallah güldüğünüz günler çok olur. Gülerek geldi yanıma. Nasıl geldi? Gülerek. Gülmek fiilken erek arak gelmiş. Bu bunun zarfı olmuş. O zaman zarf fiildir. Madan, ya şunu da yapalım. Garaj bu yetim mi lan? Şuna da bakalım. Garaj kapısını açarak arabayı çıkardı. Açarak, açmak fiilken arak erek gelmiş. Bu fiilmiş. Bu zarf yapmış. O zaman zarf fiil olmuş. Şöyle zarf fiil olmuş. Değil mi arkadaşım? Çok güzelsin. Madan meden, madan meden bir konuyu öğrenmeden diğerine geçme. Bir şartlılık aslında söz konusu değil mi? Konuşmadan çıktı. Fiilden önce geliyor. Fiilin ekliyor ve ne yapıyor? Zarf oluyor. Zarf fiil. Bir konuyu öğrenmeden diğerine geçme. Zarf fiil. Gördün mü hocam? Maksızın meksizin. Yolculuğumuz durmaksızın devam ediyor. Devam ediyor. Nasıl? Durmaksızın. Zarf fiil. Çünkü fiile gelmiş. Aynı şekilde ne olmuş? Artık fiillikten çıkıp zarf olmuş. Zarf görevinde kullanılmış. Casına cesine.
Bana nefret edercesine bakma. Beni severcesine okşa gibi. Çocuk mesela, bebek, tatlı bir köpek, hayvan değil mi? Bu nedenle şu cesine casıneyi gördüğünde ne yapacağız? Hop öldürecesine vurdu. İşte severcesine baktı gibi. Bu casına cesine ne hocam? Zarf fiil. Bunları gör ki hocam bu neydi diye lütfen sorma bana. Çünkü ben sana gösterdim hocam diyeceğim. Sorarlarsa öyle diyeceğim yani. Asiye esiye. Bu oyasiye asiye. Bunu hatırlasın. Özlediğim oğlumu doyasıya sevdim. Asiye esiye. Seni ölesiye seviyorum hocam. Yapıştır yağ gibi kaysın zarf fiil bunlarda, tamam mı güzelim benim? Aa, baka baka, bata çıka, gide gide, gele gele, ne kadar aa varsa zarf fiil. Çünkü nasıl yürüyor bata çıka, nasıl ilerliyor bata çıka. Baka baka bata çıka. Dolayısıyla nasıl sorularını fiile sorduğumuzda bize gösteriyorsa ve bu ekleri aldıysa hocam bu zarf fiildir. Çünkü artık eskiden fiilken artık zarf görevindedir. Güzel kardeşim. Hemen aşağı inelim. Alı eli, ınca ince, bunlara da bakalım. Bunları özellikle tek tek veriyorum ki kafanda hiçbir eksik kalmasını istiyorum. Alı eli. Ders başlayalı ne kadar oldu? Sen geleli gülüyor yüzüm. Bak buradaki alı eli hop neymiş? Zarf fiilmiş. Inca ince. Beni anlayınca hak vereceksin. Güneş batınca evde ol. Böyle bir şey anlam veriyor değil mi? Böyle hani beni anladığın zaman, güneş battığı zaman, hani böyle bir dığı zaman aklında aslında değil mi? O zaman bunların da zarf fiil olduğunu bil. Dıkça dikçe, sen baktıkça onu hatırlıyorum. Sana baktıkça onu hatırlıyorum. Yaşadıkça öğreniyor insan. Demek ki ne zaman öğreniyor? Yaşadıkça. Ne zaman hatırlıyorum? Sana baktıkça. Demek ki bakmak fiili, yaşamak fiili dıkça dikçe alıp zarf fiil haline gelmiş sevgili arkadaşım. Devam edelim. Şimdi ken ve remez. Bu ken ne? Spor yaparken, yüzerken, koşarken, yemek yerken. Ne zaman boğuluyor? Yemek yerken. Ne zaman sakatlandı? Spor yaparken. Hocam bu zarf fiil. Ne fiil diyebiliriz, ne zarf diyebiliriz. Çünkü niye? Hem fiil hem zarf. O zaman zarf fiil. Bu kadar basit. Tamam mı güzel kardeşim? Bence oldu. Bence oldu ya bu defa. Şimdi hemen devam edelim. Remez bu yapar yapmaz. Havuza girer girmez. Dışarı çıkar çıkmaz. Bu bir ikileme gibidir aslında. Ama bağırdı ne zaman? Girer girmez. Ağladı ne zaman? Çıkar çıkmaz. Demek ki hocam ben buna zarf fiil rahatlıkla söyleyebilirim sevgili arkadaşım benim. Şuradaki son kısma da geçelim de bu işi tamamen bitirelim. Dığında diğinde. Hocam koştuğumda nefes alamıyorum. Dığımda. Ne zaman alamıyorum nefes? Koştuğumda. Al sana zarf fiil sevgili kardeşim. Dığı için. Bana bunu aldığın için teşekkür ederim. Neden? Teşekkür ederim. Aldığın için. Zarf fiil hocam. Teşekkür etmiş. Yardımcı fiille kurulmuş bir Birleşik fiil. O zaman demek ki ben bunu zarf olarak göreceğim. Ama bu da fiilden oluşmuş. O zaman zarf fiil. Dikkate geldik. Şimdi sevgili kardeşim, bu haftadaki denemeden düşük net yaptım. Şuradaki deneme, bak deneme. Bu konuda uzunca bir araştırma yaptı. Uzunca. Görünür görünmez kazadan korkarım. Görünür görünmez. Dikkat dikkat. Bu haftadaki denemeden madan meden diye şurayı ayırıp buna zarf fiil dersen haydi bakalım buyurun cenaze namazına. Ya güzel kardeşim, bu deneme var ya, şu başımızın belası deneme. Ha hocam bu deneme. Bunun kökü deneme yahu. Denemekten deneme. Ama en nihayetinde bu deneme. Bu madan meden falan demeyeceksin buna. Tamam mı? Sakın. Bu den de ayrılma eki değil mi? Güzel. Bu isim çünkü. Peki bu konuda uzunca bir araştırma yaptı. Uzunca bir araştırma. Nasıl araştırma? Uzunca. Hocam bak burada ince ince yani Kenyalı Asiye ince ip arakladıkça zarf fiil falan demeyeceksin. Nasıl araştırma? Uzunca. Bu sıfattır hocam. Sıfat değil, sıfat. Anladık mı olayı? Her zaman da papaz biraz yemez canım. Görünür görünmez kaza. Hocam aynı şekilde bak dikkat et. Görünür görünmez kaza. O zaman hocam şuna bak şimdi. Şimdi nasıl kaza? Görünür görünmez. O zaman burada da hocam şöyle baktık mı? Buradanın kazanın nasıl olduğunu göstermiş mi? Ama ben buna sıfat demek zorunda değil miyim? Demek zorundayım. Anladık mı olayı? Bence kaptınız. Harikasın. Haydi bakalım. Şunu şöyle silelim. Bir aşağıya da bakalım. Öyle gidelim. Dikkat demişiz. Ken eki. İsim veya isim soylu kelimelere geldiğinde fiilimsi özelliği göstermez. Zaten fiilimsi olabilmesi için ne lazım hocam? Fiil lazım yav. Artık ondan sonra ek gelirse ben buna isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil derim. Hocam bu olmadıktan sonra bunları konuşamayız ki zaten. Değil mi? Evet. Harikasın. Ama olsun, soruda karşılaşırsan hocam ben bunu hatırlıyorum diyeceksin. Ağaç yaşken eğilir. Aha buldum lan zarf fiil demeyeceksin. Çünkü yaş isim. Ben öğrenciyken aha lan buldum değil. Öğrenci isim. Babam evdeyken ev isim. O zaman bunlar bir fiilimsi özelliği göstermemiş arkadaşım. Anladık mı olayı? Valla bence anladım. Bir yorumlara yazdı hocam anladık ya. Babalar gibi anladık dedi de benim de içim rahatlasın, olur mu? Böyle ilerliyorum ama sizden bir ne istiyorum? Dönüt istiyorum. Sevgili arkadaşım, kampımızın neyini? 8. gününü çatır çatır bitirdik. Yarın 9. günde fiilde çatıyı 1 ve 2 olarak veya belki de tek videoda bilmiyorum yapıp ardından bu işin kökünü kazacağız. Sonra artık sözcük türleri bitti. Cümlenin ögeleri, uygulama, cümle türleri, yazım kuralları, noktalama, anlatım bozukluğu. Ardından 15. güne itibaren hop anlam bilgileriyle geliyoruz. Tabii 17. günde ne var? Soru çözümü, soru çözümü, soru çözümü. Hocam bu kamptan sonra seni çok güzel şeyler bekliyor. Neyse, haydi bakalım. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal sevgili arkadaşım.